Tam burada üstümde şurada arkadaşlar heykel gibi bir kaya gördüm. Kameranın ortasındaki kayayı görüyorsunuz değil mi? Yakınlaştırayım. O kayanın ön kısmına işlenmiş güzel bir insan heykeli. Bakın arkadaşlar, içine hazneye değerli olarak sarı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle kuvvetli bir şekilde değerli sinyali veriyor. Şu tarafa doğru boşluk verdik. Kayanın altına doğru muhtemelen bir oda var. Mezar odası. Malzemesi ayrı yapılmış arkadaşlar. Şu kısımda malzeme var. Defineci Yener kanalından herkese merhaba. Videoya başlamadan like atmayı unutmayın. Bu aralar desteğe ihtiyacım var kanalımda. Bilginiz olsun. Arkadaşlar arazideyim. Bugün farklı bir bölgedeyim. Güzel bir yer. Şu karşıda çok güzel bir kayalık alan var. Oraya ulaşmak biraz zor. O yüzden buradan böyle gidip şu yukarıda bir hemen e, bir kayalık alan var. Oraya gideceğim. Orada bir inceleme yapacağım. Oradan da karşı tarafın yolunu bulmaya çalışacağım. Daha sonra da oradaki kayalığa da geçer bakarım. Bugün alan tarama ve görüntüleme cihazım yanımda. Güzel bir inceleme yapalım. Bu neymiş? Tuğla gibi ama taş sanırım, değil herhalde. Evet, bu altı alt kısım hemen burası komple bir dere arkadaşlar. Karşıki tepe. Bakın şu aradan biraz belli oluyor sanırım. Güzel kayalıklar var orada. Saklama alanı için uygun bir yere benziyor. Tam burada üstümde şurada arkadaşlar. Şurada heykel gibi bir kaya gördüm. Çok aşağıdan. Bayağıdır bir yürüdüm buraya gelene kadar ama daha çok yolum var. Oraya ulaşabilirsem hep beraber bakarız. Zikzak yapa yapa gidiyorum arkadaşlar. Burası orman yangın yolu. Yaklaşık bir beş sene önce falan açıldı galiba burası. İşte bir kere açmışlar yolu, bırakmışlar. Ot diken çıkmış. Şuradan şöyle bir kestirme bir şekilde şuraya geçmeye çalışacağım. Çok güzel bir işaret olarak düşünüyorum oraya. Varabilirsek tabii. Tam şuralarda bir yerlerde kalıyor. Evet, şimdi burada bir stoplayayım kamerayı. Yukarı giderken tekrar açarız arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. Hala gitmeye çalışıyorum ama bilmiyorum nasıl ulaşabileceğim. Bir de bugün yağmur yağmıştı. Bu çalılar hep ıslak, üstümü de ıslatıyorlar. İyi ki üzerime su geçirmez pantolon giymişim. Artık kış geliyor, ona göre kıyafetlere de dikkat etmek lazım.
Rahat kıyafetlerle geliyorduk. Bakın. Şurada bir kayalık görünüyor hemen. Ama oradan biraz daha yukarıda. Oraya doğru devam ediyorum. Evet, bayağı bir çıktım ama daha yolum var. Buradan yukarısı çok dik, aşırı derecede sık ormanlık. Bilmiyorum çıkabilecek miyim? Karşı tarafı göstereyim dedim. Karşı tarafta şöyle güzel kayalıklar var. Oranın yolunu da az çok çözdüm sayılır. Tam şu taraftan bir orman yolu daha var. Oradan böyle bu tarafa doğru gelmeye çalışırım artık. Orada iki tane büyük bir kayalık alan var. Ee, birisi saklamaya çok uygun ve en üstünde dikili taş şeklinde bir kaya var. Muhtemelen e, o kaya tıraşlanmış, işaret olarak bırakılmış olabilir. Uzaktan görüldüğünde anlaşılsın diye. Oraya da gideceğim mutlaka inceleme yapmaya. Ama bugün e, şu üst tarafa arkadaşlar, şuradan. Şimdi kamerayı kafama takacağım arkadaşlar. O şekilde devam etmeye çalışacağım. Çünkü bundan sonrası çok zorlu. İnşallah ulaşabilirim. Ulaşırsam da güzel bir inceleme yapıp analiz yapıp size de izletirim arkadaşlar. Biraz tehlikeli yerlerden gidiyoruz. Dua edin arkadaşlar bana. Düşmeyeyim. Sağ salim çıkayım yukarı. Bir de ben böyle etrafı çekerken arkadaşlar bu kayalarda falan bir işaret figür görürseniz yorumlarda yazın. Gözden kaçabiliyor. Ben şimdi kendimi yukarı odakladım çünkü. Bakın mesela arkadaşlar burada bir kesme yapılmış, tıraşlama yapılmış. Daha önceden burada bir işlem olmuş. Evet. Şuraya şekil verilmiş arkadaşlar. Bakın burası yamuk yumuk, şekli şemali kayık, her şey doğal. Ama burası gördünüz mü arkadaşlar, tıraşlanmış. Bakalım. Oo, bir dakika. Evet. Bakın arkadaşlar. Burası şöyle bir kesilme olmuş burada. Burada işlem var. Bu kaya belki buraya bir kapatma olabilir. Şurası tam böyle köşe bir yer. Şurası. Ön tarafı da bir mezar odası bir ya da mahzen, böyle bir şey olabilir arkadaşlar İçeride. Ama çok sağlam kapatmışlar diye düşünüyorum. Öyle kolay açılacak bir şeye de benzemiyor. Yukarıya ulaşmaya çalışayım da geri dönüşte de buraya zaman kalırsa cihazla bir inceleme yapabilirim belki. Burada böyle bir çizimler var gibi ama emin olamadım. Eve gidince artık videoda net bir şekilde izlerim.
Şöyle yavaş yavaş çekelim. Evde izlerken güzel olsun. Evet, şimdi nereden çıkabiliriz acaba? Vay be, burası da sanki böyle bir işlem görmüş gibi duruyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Hep soranlar oluyor yorumlarda veya Instagram'dan yazanlar oluyor. Define aramak için yer nasıl buluyorsunuz diye. Böyle geziyoruz arkadaşlar, bakın. Gezerken de böyle gözüme çarpan yerleri, şüpheli noktaları bakıp inceleyip analiz yapıyorum. Ona göre de gerekirse cihazlarımızla inceleme yapıyoruz. Şurası da böyle bir işlemli, bakın burada bir çizim var. Şöyle iyice temizleyeyim burayı. Evet. Şimdi net bir şekilde çıktı ortaya. Bakın arkadaşlar, burada bir üçgen var. Şuraya görüyorsunuz değil mi? Üçgen var. Ön tarafı kesme yapılmış. Şurada bir oyma var. Burası da işlemli. Burada bir el işçiliği var arkadaşlar. Şurada da bir oyma var sanki. Son nokta işaretine benzer. Ama yan tarafı kırıklı olduğu için doğal olma ihtimali daha fazla. Evet. Şu kısımda Horasan gibi duruyor. Birazcık ama emin olamadım. Kayanın yapısı da öyle olabilir. Şöyle şuradan geçebilir miyiz acaba? Ben yine o taraftan tırmanacağım sanırım. Şöyle bir tutunup geçmeyi denesem oradan çıkabilir miyim? Sanki çıkarım. Şuradan şöyle bir deneyelim bakalım. Belki burada zamanında basamaklar vardı. Burayı kapatıp giderken kırdılar basamakları. Her şey olabilir. Buradan çıkabilir miyiz? Yağmur da yağdı. Bu kayalar kaygandır şimdi. Ayağımızı bassak kayar gibi ama şöyle bir deneyelim bakalım ne olacak. Evet, ipsiz tırmanış başladı arkadaşlar. Diken de var, elime battı. Hop. İpsiz tırmanış başarıyla sonuçlandı. Oh. Tırmanmakta sorun yok da inmesi çok zor oluyor.
Şurası kocaman bir kapatılmış kaya. Kaya kapısı gibi. Bakar mısınız? Arası böyle kesik. Bu ağaçları buradan temizlesek kim bilir neler çıkar meydana ama doğaya zarar vermeyelim. Arkadaşlar, izinsiz kazı yapmayalım. İşaretleri kesinlikle kırmayalım. Bunları sürekli size uyaracağım. Sürekli hatırlatacağım, bilginiz olsun. Kayanın bu kısmında da bir işlem var gibi. Buralar işlem görmüş. Evet, buraya çıktık ama nasıl devam edeceğiz? Aslında çok az kaldı biliyor musunuz? Şurada yakında bir yerde ama şuradan bir patika var gibi. Böyle mi geçeyim, oradan mı geçeyim emin olamadım. Şuradan bir bakalım önce bir. Ona göre karar verelim değil mi? Yok, burası sıkıntılı. Şöyle geçelim. Buraları çıkması var, bir de inmesi var. Şu yan taraf açık alan. Oraya mı geçsem? Şöyle şuradan bir yol var gibi. Şurada görünen bir kaya var. Oraya ulaşırsam ne kadar yolum kaldığını anlayabilirim. Buralarda domuzlar cirit atmış. Ayı gezmemiştir inşallah.
Domuzdan, çakaldan korkmaya gerek yok. Onlar çünkü insanın kokusunu, sesini daha alırken uzaklaşıyorlar. Ama ayı sıkıntılı. Hele bir de yavrusu varsa çok tehlikeli. <laughs> Burada ağaçların aralarında hep kayalıklar var. Bu kayalıkları oh, incelemek lazım ama çok kapanmış. Kim bilir kaç senedir buralara insan eli değmemiş. Nasıl geçeceğiz şimdi? Şöyle bir hamle yapalım. Hop. Hadi bakalım. Güzel işaretler lazım bize. Güzel işaretler ve son nokta işareti lazım. O temin çıkmak istediğim kaya yanda kaldı. Ama olsun, burada da burada da kayalar var. Şöyle bir inceleyelim bakalım. Şu arka taraf şüpheli. <coughs> Evet, şimdi şu kısım şüpheli. Bir saniye, burada bir şekil var galiba. Nasıl yapacağız? Şöyle duralım. Bakın şurası böyle bir kesilmiş. Burası işlem görmüş ama zarar da görmüş sonradan. Kayalar deforme olmuş. Buradaki şekil bozulmuş arkadaşlar. Bakın şurası kırılmış. Burada bir çizim var. Böyle bir mezar steli gibi işleme olabilir. Eskiden öyle bir şey vardı. Belki de zarar gördü zamanla. Hissediyorum yani. Buralarda zaten bir güzel bir mezar olma ihtimali çok fazla. O yukarıdaki heykel çok güzel de. Oraya nasıl çıkacağız bakalım. Şuradan bir yol var gibi. Oo, şurada da kayalıklar varmış. Oraya da gitmek lazım. Buraları hep azar azar dolaşacağız. Neyse, şuradan şöyle bir geçmeye çalışayım. Bakalım ne var ne yok göreyim orada. Burada oymalar var.
Buraya bir hayvan gelmiş yatmış. Muhtemelen çakallar akşam saati buraya toplanıyor olabilir. Şurada bakın su akarı var. İki tane yan yana. İçeri doğru veriyor suyu. Şurada da bir tane oyma var. Ama hala son nokta işareti göremedim. Ben böyle gezerken bakıyorum şüpheli noktalara tek tek böyle inceliyorum. Son nokta işareti gördüğüm yerde alan taramaya çalıştırıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Son nokta işareti de murçla yapılan yuvarlak bir delik olur. Yani içine böyle fındık girecek büyüklükte veya ceviz girecek büyüklükte, çok da büyük olmaz. Daha büyük olursa sunak olur. Son nokta işareti yuvarlak murçla yapılmış veya e, geniş ağızlı keski şeklinde murçla yapılmış çizgi şeklinde de olabilir. Çentik atılmıştır yani. Başka son nokta işaretleri de var ama en çok kullanılan bu söylediklerim arkadaşlar. Ben gene şuradan şu şekilde geçmeye çalışayım. Burasını çok ağaç ve çalı kaplamış. Bakalım buradan geçebileceğiz mi? Evet. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yosunlar, çalılar hep her taraf kapanmış. Buraya kim bilir kaç senedir insan gelmiyor. Şimdi nasıl geçeceğiz? Gitmek istediğimiz yere. Çok sıklandı arkadaşlar orman. O kadar sık çalılık ki yani buradan geçmenin mümkünatı yok desem yeri var. Tam şu arkada kaldı. Yolum bitti, tükendi. Nasıl geçerim bilmiyorum. Şuraya geçmeye çalışayım. Belki oradan bu tarafa doğru yol olabilir. Burada bir stoplayayım şimdi. Çok uzun sürecek video yoksa. Burada yıkılmış ağaçlar var. Kendime yolu aça aça gidiyorum arkadaşlar. Ne zorluklar çekiyorum bakın. Of. <laughs> Ama zevkli ya arkadaşlar. Bundan güzel spor da yok. Bundan güzel hobi de yok. İnsan heykeline yaklaştım. Temin geçtiğim yer öyle acayipti ki. Şuradan yani burada kaybolsam beni kimse bulamaz. Hiç görünmüyordum yani. Bu neymiş? Buraya ait olmayan bir taş. Vay be. Çok az kaldı. Oraya geçmeye çalışacağım. Arkadaşlar bakın şimdi kameranın ortasındaki kayayı görüyorsunuz değil mi? Yakınlaştırayım.
Kayanın ucunda bir insan heykeli var. Başı ve gövdesi var. Ayakları yok. Hemen arka tarafında şu tarafta bir daha bir dikili taş gibi bir kaya var. Ben o dikili taştan şüphelenip sonradan burayı e, yakınlaştırma yaptım. Onu fark edince buraya gelmiştim. Şimdi tekrar yakınlaştırıyorum. İyi bakın arkadaşlar. Gördünüz değil mi? İnsan heykeli, gövdesi, belden yukarısı var. Güzel bir oyma yapılmış. Kayaya çok güzel şekil verilmiş. Oraya ulaşmaya çalışacağım. Geliyorum, bekle beni. Çok az kaldı. Şöyle yandan gidelim, yandan net görelim her şeyi. Evet. Burası arkadaşlar. O gördüğüm yer. Güzel işlenmiş. Uzaktan net, her şey net bir şekilde belliydi. Şimdi bakalım etrafında başka işaretler var mı? Üstümüz başımız da mahvoldu. Evet, güzel bir yer. Buralarda bir şey var mıdır yok mudur? Şimdi alan tarama bize söyler. Hemen burada alan taramayı çalıştırayım. Bakalım bir şey varsa tespit edelim. Ama bir önceki videomda söylemiştim. Varsa açmıyorum arkadaşlar. Şu an Türkiye'deyim. Türkiye'de sadece inceleme, analiz ve işaretlerle ilgili bilgi var sadece. Bakın o oymalar burada. Bakın su dolmuş tam buraya. Şurada bir oyma var. Yan tarafında. Bunlar işte son nokta işareti arkadaşlar. Murç ile yapılmış delik. Son nokta diye aradığım bu. Arka tarafında bir şey var mı? Bu da zamanla tabi deforme olmuş kaya. Tam şurası şöyle çizgiler var burada. İşlemler var yani kayada. Etrafı inceleyelim. Şurası böyle yığma kapatılmış gibi. Bakın arkadaşlar, şu kaya, işaret olan kaya hemen ön tarafı. Şöyle çıkayım kayanın üstüne. Bakın ön tarafı burası. Taş yığma şeklinde kapatılmış gibi duruyor. Alan taramayı çıkaracağım şimdi. Az uzaktan başlatacağım. Burada civarda bir şey var mı yok mu belli olur. Birazdan görüşürüz. Bakın arkadaşlar, başlamadan önce hemen göstereyim size.
Şurada bir oyma var. Gördünüz mü? Tam burada. Şu yan tarafta da işlem var. Çalıların arasında kalmış. Güzel bir yer burası. Hemen hiç vakit kaybetmeden. Çünkü buraya gelene kadar çok zaman geçti. Akşam oldu neredeyse. Şimdi bakın arkadaşlar, içine, hazneye değerli olarak sarı koyuyorum arkadaşlar. Diğer anteni takalım. Şu üst tarafa çıkıp oradan alan taramayı başlatalım. En uzak mesafeden. Evet. Güzel bir şekilde yakaladı. Yerini yakaladı arkadaşlar. Bir saniye gitmeden hemen şuraya da bakalım. Şurası. Gördünüz mü arkadaşlar kesmeyi? Bakın burayı temizlesem net bir şekilde çıkacak. Yüz yuvarlak. Burada da bir sunak var muhtemelen. Buranın sunağı. Şimdi şurada duralım. Bakın arkadaşlar, burada alan tarama hareketlenmeye başladı. Şöyle kuvvetli bir şekilde değerli sinyali veriyor. Gördünüz mü? Tam bu olduğum yerde, şüphelendiğim noktada kuvvetli bir şekilde e, sinyali algıladı. Alan tarama dönmeye başladı. Hemen bunu buraya bırakayım. Etraf çok çalılık. Çalılık olmasa şöyle uzak mesafeden burayı güzel bir şekilde alan taramayla üç noktadan dört noktadan çekiyor mu diye net bir şekilde bakacağım ama etraf çalılık olduğu için bu kadar bu kadar oldu. Yapacak bir şey yok. Sonuçta sinyali yakaladık. Şimdi Conrad G R üç Plus hemen cihazımızı açıyoruz. Bağlantı diyoruz. Evet. üç B tarama. Zikzak. dörde dört yapalım. Ya da beşe beş yapalım. beşe dört yapalım. Soldan başlayacağız. Ya da sağdan başlayalım. Onu da sağ tarafa çekelim. Daha rahat olacak. Evet. Şuradan gönderelim ilk sinyali.
Bakın. Dosyayı kaydet diyelim hemen. Şöyle. Gördünüz mü? Şu tarafa doğru boşluk verdik. Kayanın altına doğru muhtemelen bir oda var. Kayanın altına doğru girmişler. Mezar odası altına doğru. Burada bir mezar var. Şöyle çevirelim. Malzemesi ayrı yapılmış arkadaşlar. Bakın şurada şu kısımda malzeme var. Şu tam böyle bulunduğum yere doğru bu kısımda malzeme var. Bu tarafa da oda. Malzeme dolgu kısmının içinde. Arkadaşlar malzeme dolu bir yerde, kapalı bir yerde duruyor. Yani muhtemelen kaya içi de olabilir. Ee, üzerini toprakla doldurmuş olabilirler. Bir yan tarafında kayanın altına doğru da mezarın odası var arkadaşlar. Bir de hemen pinpoint moduna da bakalım. Yakın mesafe mi değil mi en azından onu görürüz. Canlı taramada pinpoint'e gidiyoruz. Şurada hemen ee, kalibrasyonu alayım. Sinyali yeterli vermiyor arkadaşlar. Yeteri sinyal vermiyor yeteri kadar. Şu çantayı buradan çekelim. Burada malzeme, bakın arkadaşlar malzeme derinde. Bakın bu tarafta boşluğu net bir şekilde algılıyor. Gördünüz mü? Bakın görüntüde de aynı bu şekilde buralarda boşluk vermişti. Burada güzel bir şekilde boşluğu algılıyor. Şöyle şu kayaya da bakayım, belki hediye falan bir şey vardır. Bu ne? Oo bakın. Bakın. Aha. Bu kayanın arkasında bakın şimdi göstereceğim size. doksan altıya kadar vuruyor. Şöyle gezdirdiğim zaman bu üzerinde bunun. Bakın arkadaşlar burada. Burada güzel bir şekilde algılıyor. Şimdi hemen size anlatayım olayı. Şunu kapatalım, gürültü yapmasın. Bakın şimdi. Mevzu şu. Şurayı görüyor musunuz? Şöyle üçgen bir şekilde bu taş. Bakın şuradan yarık zaten. Bakın burası da aynı bu şekilde yarık. Burası bir kapak arkadaşlar. Bunun arkasında muhtemelen hediye var. Belki mezar odasının girişi buradan bu şekilde giriliyor içeriye. Şurada boşluk algılıyor. Tam şu kısımda boşluk algılıyor. Burada mezar var. Mezarın bitiminden de şuralara da bir e, malzeme koymuşlar. Değerli malzeme, ana malzeme burada arkadaşlar. Burada hediyesi var. Girişte kapağı açtığımız gibi direkt hediye çıkacak karşımıza.
Kapaktan sonra hediye alınacak, mezar odasına girilecek. Mezar odasından da malzemenin olduğu yerde bir ayrı oda da olabilir. Kapalı üzeri toprakla gömülmüş de olabilir. Burada e, biraz önce göstermiştim ilk geldiğimde. Bakın şimdi. Burada oymalar var. Şurada bir tane sunak gördüm. Zaten kayanın şu kısmı şu anda buradan çekemiyorum. Şu kısmı da e, insan heykeli var. Burada güzel bir önemli bir kişinin mezarı var. Bilginiz olsun. Güzel bir yer ama dediğim gibi e, kusura bakmayın, kızmayın. Yani en azından bir süre böyle yani arkadaşlar. Burayı açmayacağım. Buraları da artık not alıyorum ben. E, günlüğümüzde dursun, ajandamızda dursun. Burası bilmiş olalım burayı. Burası böyle bir yer. E, burası sit alanı değil. Belki ilerleyen zamanda Instagram'dan e, bazı takipçilerime buraya izinli kazı yapacak şekilde e, düşünen olursa, yani ben böyle bir şey karşında bir şey beklemeden, yanlış anlamasın sakın kimse. Buraya birisine veririm. İzinli kazı, izin çıkartıp da yapmak isterse burada e, güzel bir mezar var. Ama içinden bir şey çıkar. Devlet verir mi vermez mi parasını bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ne çıkar ne eder o konuda bilgim yok. Ama burada değerli bir şey olduğu kesin. Güzel bir yer. Evet. Zor oldu buraya çıkmak ama bir de şu tarafta da bir tane dikili taş var şu arkada ama çok geçemeyeceğim oraya. Çok zor e, yol gidişi yani. Çünkü bakın şu şuralar var ya arkadaşlar, sık sık şekilde bir ağaçlık. Yani yürümeye yer yok. O tarafa da geçemem, belki geçilir ama e, artık akşam oldu. Yavaş yavaş geri dönmem lazım. O yüzden bu videoyu burada yavaş yavaş sonlandırayım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Arada e, dediğim gibi size yurt dışından define çıkarma videoları da gelecek. Türkiye'den sadece bu şekilde analiz videoları yapacağım. Beni takipte kalın arkadaşlar. Bu aralar kanalımda desteğe ihtiyacım var. O yüzden like atmayı unutmayın. E, bol bol da yorum yapın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.